Herkese iyi akşamlar. Şimdi hızlıca emtia ve endekslerin gün sonuna bir bakalım istiyorum. Gümüşte yukarıda yirmi dört yetmiş direncimizden bahsetmiştik. Bugün için yirmi dört altmış üçe kadar bir yükseliş yaşasak da buradan çok sert satışların geldiğini gördük ve tekrar yirmi dördün altını fiyatlamaya başladı gümüş. Benzer bir hareketi altında da takip ettik. Altında da yukarıda bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz elli yedi direncimiz var demiştik. Bu bölgeden tekrar satışlarla karşılaştık ve şu anda da bin dokuz yüz on dokuz desteğimizi çalıştırıyoruz. Altın gümüş rasyosuna da baktığımızda burada seksenin altında hareketler gördük gün içinde. Fakat tekrar seksenin üstüne atmış durumdayız. Hatta bu seksen altmış beşin üstüne fiyatlıyoruz şu an. Kısacası aslında bakarsanız ne yükseliş yönlü ne de düşüş yönlü herhangi bir sinyalimiz yok. Dünkü F E D kararından sonra e, bazı kanallarda duyuyorum uçuyoruz, kaçıyoruz gibi e, yorumlar var. Ancak bu grafiklerin bize gösterdiği ne yükseliş yönlü ne düşüş yönlü herhangi bir hareketin olmadığı, yatay banttaki belirsizliğin korunduğu bir süreci gösteriyor. Yukarıda yirmi dört yetmiş gümüşte geçilmediği sürece yükselişten yirmi iki yetmiş altı hatta yirmi iki elli beş desteği kırılmadığı sürece düşüşten bahsedemiyoruz. Ons altında yukarıda yeni direnç bölgemiz bin dokuz yüz altmış altı, bin dokuz yüz altmış altının üstüne atması lazım. Aşağıda da şu kama hareketinin destek bölgesi bin dokuz yüz altına inmesi gerekecek. bin dokuz yüz bin sekiz yüz doksan altıda bir destek bölgemiz var. Bu kırılmadan burada da düşüşlerden bahsedemiyor olacağız. Buradan platine geçecek olursak platinde durum biraz daha pozitif gözüküyor şu an. Bakın şuradan yüzdelerine de baktığımız zaman platinin yüzde iki yukarıda olduğunu görüyoruz. Altın ve gümüş şu an e, hatta özellikle altın yüzde birin üstünde düşüş yaşarken bunun da nedeni aslında altın ve gümüşün platinin şu yatay bandını fiyatlıyor olması. Dolayısıyla platinde gereğinden fazla bir düşüş süreci yaşandı ve bin elli sekizin üstüne atması hiç şaşırtıcı olmayacaktır. Ancak biz şu an için yukarıda bin otuz dört direncini takip edeceğiz. Bugün de gün içinde bu bölgeyi tekrar bir test etti fakat gene satışlarla karşılaştı. Yalnız şu alanında artık gittikçe güçlenen bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bir paladyuma da geçelim. Gerçi paladyumda söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bir süredir takip ettiğimiz bin altı yüz seksen dört bin altı yüz altmış desteği direnç olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor. bin altı yüz seksen dört üstü kapanışlarda bin yedi yüz elli altı geçilecek mi? Bunu takip edeceğiz. bin yedi yüz elli altı üstüne atmadığı sürece paladyumda herhangi bir yükselişten bahsedemiyoruz. Buradan hızlıca bir gramlara da bakalım. Gram gümüşte on dört seksen üstüne atmaya çalıştı.
Ons gümüşe gelen alımlardan dolayı. Fakat sonrasında gelen satışlarla burada da bir düşüş süreci takip ediyoruz. Ancak on üç doksan sekiz kırılmadığı sürece gram gümüşte de yatay banttaki hareket devam ediyor. Gram altına geçecek olursak gram altında da yukarıda bin yüz yetmiş sekiz bin yüz yetmiş üç direncimiz kırıldı. Ons altına gelen alımlarla birlikte sonrasında gelen satışlarla burada da bir düşüş süreci takip ediyoruz. Ancak bin yüz elli sekiz desteğimiz çalıştığı sürece, hatta şu kama formasyonunun destek alanı bin yüz kırk üç altına inmediği sürece burada da yatay banttaki hareket devam ediyor. Herhangi bir stres yapacak, sıkıntı yapacak bir durum yok. Sonuçta piyasadaki yatay banttaki hareketi takip etmeye devam ediyoruz. Buradan hızlıca bir endekslere geçelim ve S and P ile burada da başlayalım. S and P'de yukarıda dört bin yüz kırk beş direncinden bahsediyorduk. Bu direncimiz kırılmış durumda. İlk olarak karşımıza çıkacak direnç bölgesi dört bin iki yüz on altıdan geçiyor. Bir ara direnç bölgesidir burası. Esas ana direnç bölgemiz yukarıda dört bin üç yüz yirmi altı dört bin iki yüz yetmiş sekiz bölgesi. Aşağıda tekrar dört bin yüz yirmi altına inmediği sürece bu direnç bölgelerine doğru yükselişlerin devamını bekleriz. Buradan bir DAX'a geçelim. Şöyle dört saatlik grafikleri alacağım bunu. DAX'ta da on beş bin üç yüz otuz direncimizi kırdık. Şu an takip edeceğimiz direnç bölgemiz on beş bin altı yüz on bir on beş bin dört yüz on sekiz bölgesi. Burada önemli olan on beş bin altı yüz on bir üstünde kapanışlar görecek miyiz? Kalıcı olacak mı DAX? Bunu takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir son olarak borsamıza da bakalım. Sabah analizinde borsa için aşağıda dört bin yedi yüz dört bin altı yüz aralığının destek olarak çalışma ihtimalinden bahsetmiştik. Bu F E D kararı sonrası gelen pozitif havadan dolayı buradan bir tepki gelebilir mi sorusunu sorduk ve buradan bir miktar tepki daha aldık dört bin sekiz yüz yetmişe kadar. Fakat sonrasında gelen satışların da bakın şu beş bin yedi yüzlere doğru yaşanan yükselişin yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci düzeltme seviyesine kadar sarktığını gördük. Ve gene sabah bahsettiğimiz dört bin beş yüz elli iki dört bin dört yüz yirmi sekiz destek bölgesi çalışıp tabi burada devre kesicileri de çalıştırarak piyasayı döndürmeyi başardılar diyelim. Ancak şu an için geçmişten gelen bakın Kasım iki bin yirmi iki ve Aralık sekiz Aralık iki bin yirmi ikide yaşanan şu destek ve direnç bölgesi direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Yukarıda dört bin yedi yüz seksen dört üstünde kalıcı olmadığı sürece burada da gene satışların devamını bekleriz. Şöyle saatlik grafiklere döndüğümüzde de bakın gün içinde aldığımız tepki burada dört bin sekiz yüz yetmişten dönmüştü. Aslında şu son arzın talebe döndüğü, daha güçlü talebin geldiği bir süreci görmemiz lazım. Bunun için de dört bin sekiz yüz yetmişin geçilmesi gerekiyor. Ancak o takdirde burada bir miktar güçlü yükselişler görebiliriz. Aksi takdirde satışların devamını takip ediyor olacağız. Evet, kısaca gün sonundan da bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.